Evet, selam YouTube. Daha doğrusu Asgard'dan selamlar. MerekNezo ekranlarındasınız. Buradaki hikayeye devam ediyoruz. Reach the Well of Urdr. Urdr, bak yine unuttum kelimeyi. Kuyusuna gidiyoruz. Oradan kutsal sudan alıp bu inşa eden arkadaşa, mühendis neyse artık, mimar, ona getireceğiz suyu. Savunmayla alakalı bir şeyler yapılacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Savaşı kazandığımız için herkes çok mutlu. Bu arada nasıl yeni arabam? <laughs> Aa, ya bu Asgard'ı bir ekstra özenle çizmişler. Baksanıza güzelliği. Mükemmel. Görüyorsunuz. Fazla söze gerek yok. Şimdi nereye gidiyoruz? Well of Urdr. Bu tarafta. Şurada yol var sanırım. Buradan böyle gideceğiz işte. Solda değil. Çok girdik. Şuradan dönmemiz gerekiyor. Yürü lan. Heh. Boynuzlara bak yalnız. Devasa. Ah, siz yaşayın böyle göklerde. Oy. Wow. Neyse gidelim biz. Buradaki hikaye ne kadar uzun sürüyor bilmiyorum bu. Oo. Belki şeyi tamamladıktan sonra şu anki bölümü bitip geri döneceğiz. Daha sonra tekrar buraya gelecek. Daha fazlasını tecrübe etmek için vesaire. Ha, şurada bir world event var. Tamam, onu geçtim. Yolu takip et abi. Burada da tilkiler var.
My thoughts are clouded with shadows of doom. Even this peaceful valley seems to hold hidden dangers.
Allah Allah. Var mı bir şey? Yok. Etkileşim yok. Bir dakika.
Wolves, I should slay every last one. No prophecy shall bind me.
<laughs> Odin kurtlara ayar alıyor tabi. Bütün kurtları keseceğim diyor. Neyse geldik zaten. Well of Urdr. Kuyu. <laughs> Unutmadım. Vay. Işıklandırma da var.
The Well of Urd. Not even I know all your secrets.
Urt pardon. Ben bile senin sırlarını bilmiyorum diyor. Buradan karşıya mı? Bir dakika. Aşağıya atlayabiliriz diye tahmin ediyorum. Tekrar çıkabiliyor muyuz? Çıkarız ya, atlayacağım. Oo, hazine bulduk. Ha işte bu. Ymir's Tearstone. Unsigned letter. Neymiş bu? Peki. Gizemli bir mektup.
The sunstone has been moved. The light's path is shifted.
Aşağısı ölüm mü acaba?
These caves run deep. Nidhogg and his serpents have been busy.
Burada dalmıyor. <clears throat> Niye yanıyor bu? Kritik mi vurdum kasaya? Bu mu yani? Tebrikler, kasaya kritik vurduk. Kasayı öldürmeyi başardık dostlar. Bir daha karşımıza asla çıkamayacak. Yaşasın Odin. Şurada bir mevzu gördüm ben ya. Neredeydi o? Hı. Odin'den kimi saklamaya çalışıyorsunuz ya? Ve bir tane daha. Kayboldum. Sanırım buradan gideceğiz. Oo. Gittikçe derinleşiyor. Bu arada yeni saç modelimiz nasıl?
Havi, Loki said you'd be here. He told me of the builder's request, an offer that gives me great worry.
Why was this passage blocked? Has someone been here recently?
Do you hear me, Havi? This builder is a stranger to us. We know not what he intends.
I am the king of Asgard, Tyr. Do not question my desire to protect her.
Uhuh.
Calm, old friend. What's needling you?
Bu yeni yabancıya karşı bazı şüphelerim var falan dedi. İşte ne dedi ondan sonra? Gerekli mi falan öyle bir şey dedi sanırım. Şimdi yanlış da söylemek istemiyorum. En son Odin kızdı. Odin'e şeye karşı, Asgard'a karşı olan muhafazakarlığımı mı sorguluyorsun gibi bir şey söyledi. O da sakin ol eski dost. Nedir problem dedi. A Cloud covers Asgard diyelim.
Strange omens and wild portents. Something evil is stirring, and I cannot always sift the truth from what is false.
Farseer, you have sight beyond us all. I have no doubts you will prevail over what troubles you.
I will need your strength in the coming days, to anchor me, to challenge me, to pull me back from the abyss should I teeter.
And I will, as long as breath fills me. So I must caution you. Step with care in this place. What happens here may ripple through the fabric of the Nine Worlds.
Allah Allah. Burada dikkat et dedi.
The well is sealed. Someone labors to keep me out.
Perhaps it is meant as a warning.
I will take it as a challenge.
I recall there being more light in here.
Kuyu mühürlenmiş, kapanmış.
These sunstones are meant to guide the light, but the path has been diverted.
Burada yapacağımız bir şey 9 alemi de etkiler dedi. Tir.
What if an invader was trying to weaken the well's defenses? Are we meant to intervene?
Aynen.
The integrity of this sacred place must be preserved. But whether we be a bane or a boon remains to be seen.
Okey, şimdi burada ufak bir bulmaca var gibi duruyor. Bakalım.
There are two targets the light must strike, but only one stream.
How do two farms share one source of water?
By splitting the stream.
Bunu ona aktaralım. Bütün iş bozuluyor. Peki buradan oradan direkt karşıya veriyor mu? Yes, işte bu. Direkt buradan vereceğiz karşıya. Lütfen çıkar mısın artık?
Ya, sonunda.
The well is open to us.
I will lead.
Tamam, oradan yüzebiliriz.
Take what you need and do it quickly. We should not linger.
Görev bunu gösteriyor. Ama biz şu aşağıdan bir gidelim bakalım bir dakika. Ha, bu bizi geriye çıkaracak yukarıya.
It is done.
Ne?
They like to swim in silence. Tyr!
Düşünsene Odin'sin, kurttan korkuyorsun. Papi.
Careless little pup, you shouldn't be here. Where are you? There's no wolf alive I can trust.
Havi, stop!
Out of my way, Tyr! I'll suffer no wolves in Asgard.
This is a sacred place. Killing here is forbidden.
Burası kutsal bir yer. Burada cinayet yasak. Bunu biliyorsun abi.
Has your mind fled you? You act as though possessed by the spirit of another.
Aklını mı kaçırdın sen? Şeytan mı girdi içine? Ne oluyor sana?
The Nornir warned me. A wolf will be my doom at Ragnarok.
Nornir beni uyardı. Ragnarok'ta bir kurt benim sonum olacak.
Will you slay every wolf in the Nine Realms to sidestep this fate?
9 alemdeki bütün kurtları öldürecek misin diyor bunu durdurmak için.
Ridiculous.
Take this <clears throat> beast, I want it caged. I would have every wolf and dog in Asgard caged if I could.
To ease your troubled mind, I will do as you ask.
Elimden gelse Asgard'daki bütün köpekleri, kurtları kafeslere koyardım diyor.
We need you focused for the coming war.
Thank you, Courage Bringer, for your steady hand.
When one descends this deep, there's no going back up.
Then the only way is further down.
Güzel, bir tane daha bulduk.
When a thought enters your head, you're not afraid to take the plunge.
Loki?
All is well?
Loki ne alaka? Bu kesin bir boklar çeviriyor yine.
You entered the well, did you not? And you found what you were looking for?
Kuyuya girdin değil mi? Buldun mu aradığın şeyi?
I have a skin of sacred water, yes. Is the builder preparing his demonstration?
Kutsal suyu buldum.
How did the well look? Peaceful, calm, quiet?
Ulan ne sorguya çekiyorsun it?
What are you driving at, Loki?
Driving at? I'm only curious. The well is a wondrous place. I wish I could see it for myself.
There was a wolf cub with us, trespassing on sacred ground. But Tyr took care of it.
Took care of it? Is he dead?
I asked you a question, Loki.
Sana bir soru sordum Loki.
Is the builder ready or not?
Bırak şimdi kurt öldü mü ölmedi mi?
The wolf, mad one. What have you done to the wolf?
Kurta ne yaptın?
The beast lives for now. Test my patience further and I may fashion a cap from its coat.
There's no need, Havi. No need. I only worry about the purity of the well. That's all, and no more.
Now tell me plainly, where is the builder?
In a meadow not far from here. Your raven may find the way.
Okidoki. Ya burada enteresan şeyler dönüyor. <laughs> Odin olmak kolay değilmiş abi herif. Yani ne derler? Bunlar yüzünden paranoyak olmuş. Paranoyanın önde gideni. Bütün bilgiye sahip olmak isteyen Tanrı. Neyse, bu bölümü burada sonlandıralım. Enteresan bir bulmaca çözdük. Bundan sonra ne yapacağız? Bir dakika. Find and speak to the builder. Tamam, bu mimarla, inşaat amelesiyle <laughs> şey yapacağız. Onu bulup onunla konuşacağız. Ondan sonra bakalım bu suyla ne yapacak, nasıl savunmamızı güçlendirecek hep beraber öğreneceğiz. Şimdilik bu kadar dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.